Ne iş ki bunu yapmak. Öyle. Kahveni öyle. Saadet teyze. Sağ ol. Şişt, bak bak. Geçti baş köşeye lamba gibi oturdu. Ne var bunda anne? Bir şey konuşacaksanız çıkarım ben. Ne konuşacağız be ne konuşacağız? Seni mi çekiştireceğim işim gücüm yok da? Yüzüde söylüyorum bizi de. Tamam anne, tamam. Hey, tamam. Kendi evimde baskara oldum. El alemde gelin var, gelin. Bizim ahmakta getire getire bu deve dikenini getirdi eve. Eh, bana müsaade. Öyle kim durur bunun yanında? Ah Saadet, ah dua et 30 yıllık komşuna. Dua et de tez zamanda kurtulayım bu rezillikten. Yine ne yaptım ben anne? Niye öyle söylüyorsun? Saadet teyze ne yaptım ben şimdi? <laughs> ha, ha, oldu. Saadeti de şahit yaz. Kaynanam delirdi diye dellal çıkartma hali. Senden beklenir valla. Serin ol biraz komşu ne yapalım? Ev içinde olur böyle şeyler. Hadi bana müsaade. Hı. Sen bak tamam, Cemile Hanım <laughs> ne oldu Allah aşkına? <gülüyor> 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 İyi misin Hay, Cemile çekin, Hanım? Çekin, Kızım çekin. bir kolonya getir <laughs> hemen. <ha>? Getir, <laughs> getir, getir. Yok, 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 ben yok, Geçti, geçti, Öleceğim. Ha. Al Saadet teyze. Sen dök, dök kızım, sen ben... dök. Sen dök. Tamam, çek, tamam, çek. çek. Fenalaşıyor. Tamam. Al, al, çek, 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 çek. Aman kızım, işin zor. Allah yardım etsin. Ne o öyle altmışından sonra numaradan ayılıp bayılmalar. Tövbe, tövbe. Sorma Saadet teyze, sorma. Cenab-ı Allah vermemiş ki buna be. eli aşalı görürdü o Hı. vakit. Bilmiyorum. Hadi kızım, sabret. Hadi hoşça kal. Fındık kabuğunda kopan bir fırtına. Uzaktan baktığınızda tipik bir gelin kaynana kavgasını andırıyor. Ama biraz daha yakından baktığınızda bu küçük olayların ne büyük facialara sebep olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Ne o? Neler fitledin gene ayak üstü? Sen rezil edersin adamı rezil. Niye böyle yapıyorsun anne? Niye benim her şeyim gözüne batıyor? Batar tabii. Batar tabii sen dikersin çünkü. Sen bu eve girdiğinden beri ağzımızın tadı yok. Cehennem ettin bu evi cehennem. <laughs> ah çok dedim çok. Aptal oğluma kimleri bulmadım ben. Gitti saplandı. Nesebi belli değil. Evi ocağı belli değil. <laughs> ne varmış nesebimde? Yalan mı? Beslemedi misin yani? Gelin kuşağını bile bağlayan çıkmadı mahallede. O deli karı getirdi attı gitti başımıza. Oh. Ne oldu anne? Niye ağlıyorsun? Yok bir şey oğlum. Sen bana bakma. Kat, Çabuk gel buraya. Gel oğlum. Ne işim var senin o kadının yanında? Burada oyna. Ne yaptınız bugün anne? Ne oldu? Karına sor. Bana değil. Ne oldu Aysel? Hiç. Önemli değil. Annem galiba biraz darıldı bana. Darıldı mı? Darıldı mı? Bay başıma gelen. Ölsem kalsam annem nezle oldu diyecek bu sana. Allah seni şerinden muhafaza etsin. Hepimizi etsin. Ya ne oldu diyorum be anlatsanıza. Konu komşuya rezil oluyoruz Yılmaz. Getirip diktim bu zakkum ağacını ocağıma. Karının gemini tart. Yoksa ben bugün varım yarın yok. Yine başlamayın be yine başlamayın. Zaten el işinde canım çıkıyor. Bir de evdesiz yeter be. yaşlı kadını idare edemiyorsun ya. Yuh sana be. <laughs> ah Kana, niye söylemiyorsun oğlum çişini? Olsun, temizle işte. Demek temizle. Kazık kadar oldun. Ayıp. Babaannem öyle diyor. Ne diyor babaanne? Senin annen çiş temizlesin. Kaka temizlesin diyor. Sen benim oğlumsun diyor. Doğru mu anne? Fenayım Sıdıka Ana. Kadın artık iyice şirazeden çıktı. Sanki yediğim zehir, içtiğim yine zehir. Peki ne düşünüyorsun? Ne bileyim Sıdıka Ana? Aslında Yılmaz'la çok şükür. Hani ne derler, ağzımızın tadı yerinde. Ama... Ama? Ama annesi beni mahvediyor Sıdık Ana. Kırk türlü iş çeviriyor. Yalan söylüyor. Yılmaz'la aramı bozmak için aklına gelmeyecek şeyleri yapıyor. Oğlundan, kendi oğlundan para yürütüp benim üstüme attığı bile oldu. Kaan'ı bile düşman etti bana Sıdık Ana. Ne yapacağımı şaşırdım. Yılmaz? O ne yapsın garip. İdare etmeye çalışıyor ama... Bilmiyorum Sıdıka Ana... Bilmiyorum. Ha? Alo. Oğlum bana Yılmaz'ı verebilir misin? Ha, annesiyim ben. Annesi. Evet. Anne ne oldu? Yılmaz bunun olacağını söylemiştim ben sana. Bu soyu soku belirsizim, bir halt icadı söylemiştim. Ne anne, ne oldu, ne haltı? Daha ne olsun? Daha ne olsun? Güpe gündüz hem de alenen üstelik kapımızın önünde elin yedi kat yabancısıyla fingir diyor. Gözümün önünde Yılmaz, gözümün önünde diyorum. <laughs> Çok açık bir iftira. İftira sözler içinde en zehirli olanı. Belki o yüzden denmiştir ki söz savaşı da kestirir, insanın başını da. Ama şu gerçek hiç değişmez. Kem söz sonunda gidip sahibini bulur. Ne oldu? Yine mi bozdun? Ne şeyılmaz? Ne diyorsun sen? Her şeyden haberim var. Her şeyden. Ulan bunu da mı? Bunu da mı yapacaktın bana ha? Ah! Ne? Ne oldu? Ne, yaptın ne oldu babaanne? Ah, ah. Niye bu kadar sinirlisin? Senin karşılığı bu, değil mi? Bu değil mi? Ya ah! yiyecek ekmeğimiz yoksa da namusumuz ah! var. ve namusumuz var. Rezil, rezil ettin lan beni. Şimdi görürsün. Dur Yılmaz, anlamıyorum seni. Defol. Defol, defol be evden. Bitti ah! lan bu iş. Bitti. 哈哈哈。 Hadi kızım biraz kendine gel artık. Üç gün oldu Sıdık Ana. Ne Yılmaz'ın ki geçici bir kızgınlık... ...ne de bu iş tamir olabilir artık. Öyle deme kızım. Ne olacak sanki? Tilkinin dönüp dolaşıp... Kanı erinceye... bile göstermiyorlar bana Sıdık Ana. Yılmaz hemen ertesi gün dava açmış. Ne yapalım kızım? Top tüfekleri razı edecek halimiz yok ya. Suçum yoktu Sıdık Ana. Biliyorum kızım. Biliyorum. En kötüsü de... O kadının beni fena şeylerle suçlaması. Bu ağrıma gidiyor Sıdık Ana. Ah kızım ah. O utanmaz kadın ikinizin ortasına bir yılan saldı. Ben diyeyim en gerek sen de çıngırak. Ama kızım bu yılan bir gün döner de onu sokar. Bak göreceksin. Allah bunun hesabını sorar insandan. Yeryüzünde daha fena ne var ki kızım? İftira etmek, günah almak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Baba. Hı? Annem gelmeyecek mi? Hayır. O artık yok. Gelmeyiversin oğlum. Bak ben varım, baban var. Gerekirse... Sana bir de cici anne bu. Anne. Bazen kanımı donduruyorsun. Ben çıkıyorum. Ne var anne? Ha, hiç yok bir şey. Niye yemiyorsun? Yok yok var sende bir şey. Bak sonra halimi hatırımı hiç sormadın deme. Anlat işte. Hiç. Sadece. Sadece ne? Rüya. Yatınca işte. Ne anne açık konuşsana. Her gece uyur uyumaz aynı rüyayı görüyorum. Seninle Kaan'ın arasında bir çiçek bitmiş. Çok güzel bir çiçek. Ee? Çok güzel bir çiçek. Tam elim uzatıyorum. Dokunacağım ona. Ee? Çiçek bir yılana dönüşüyor. Korkun çirkin bir yılana. Çok korkuyorum Yılmaz. Ne bileyim uyumak bile istemiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Anne. Ha? Aysel ile ilgili söylediğin... Aysel ilgili söylediğin gerçek miydi anne? O nasıl söz oğlum? Tabii gerçekti. Ben sizin yuvanızı yıkmaya mı meraklıyım oğlum? Ama namus ayrı. Öyle değil mi? Hı hı. dua et oğlum. Dua et de bitsin şu çilemiz. Ben seni çok özlüyorum. Ben de seni oğlum. Ben de seni. Hadi yavrum. Şu kadından laf söz işitmeden <laughs> vaktinde dönelim. Hadi. Gel. Hadi. <laughs> Hayır, hayır. Gidin, gidin. Gidin artık. Hayır. Hayır. Anne ne oldu? Hayır. Ne oldu anne? At, at onları dışarı. Çabuk at. Çabuk at. Niye anne? At. Ne diyorsun sen? İşte orada. İşte orada. Yılanlar. Çamaşır selesinde bir sürü yılan var. Görmüyor musun? At. At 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 onları. At. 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 Anne, burada bir şey yok. Çıkar. Çıkar beni buradan. Chukarve ne, chakar, chukarve ne, chakarve ne, chakarve ne, chakarve ne, chakarve ne. Olmuş ne olmuş babaannene? Bilmiyorum bir şey olmuş işte. Anne. Anne. Çabuk. Doktor. Doktor. Geçmiş olsun. Nesi Nesi var doktor bey? Fena. Yani işiniz zor bundan böyle. Ne ne yani? Felç. Belinden aşağısı tutmuyor. Buna alışmanız, onun hayatını ve kendi hayatınızı buna göre tanzim etmeniz lazım. Çünkü iyileşemeyecek. Geçmiş olsun. Anne. Dinle beni anne. Ne oldu? Nasıl oldu bu? Ben. Ben. Evet anne. Yatacaktım. yata açtım. Şeyleri gördüm. Ne anne? Ne gördün? Şeyi. Ben. Ben yatağım yatağımdaydılar. Soğuk, soğuk gözler vardı. Soğuktular. Ben oradaydılar. Yılanlar oradaydı. Yılmaz. Yılanlar. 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 Oh, <laughs> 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 Yılmaz, Kaan, içeri alın artık beni. Üşüyorum, üşüyeceğim artık. Kimse yok mu? <laughs> I keep saying i Bana hakkını helal et. Helal et. O yılanların burada benim göğsümden çıktığını biliyordum. Sana akıttığım zehir gelip beni öldürdü. Affet beni. Affet. <laughs> Eve girelim mi anne? Çay yaparız. İnsanın yaşadığı pek çok felaketin altında bizzat kendi imzası var. Hayat belki bütün hırslarımızı içine almayacak kadar küçük ama Gerek duyduğumuz her sevgiyi sığdırabileceğimiz kadar büyük aynı zamanda. Kalp gözünüz açık olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.